Evet Yunus'cum, konuşabilirsin, röportaj yapıyoruz.
Bu sandal sıfır artık. İlk defa suyla bulaşacak. İnşallah bol avlı bir...
Amin. Amin kardeşim. Amin. İnşallah.
Bir daha atarsın tekrar hocam.
Cebine koy hocam.
Kale okullarının meleği.
Evet.
Suyla buluşmak üzere.
Arkadaşlar buradan herkese duyurulur. Eğer geri dönemezsek girdiğimiz bu koyun adı ne Yunus'cum?
Burası Gölköy.
Gölköy'deyiz. Hani yapan arkadaşa çok fazla itibar edemediğimiz için inşallah kayığı sağlam <laughs> yapmıştır.
Herkese mutlu günler arkadaşlar.
Evet, mutlu günler diliyoruz. Bence biraz daha, bir tık daha. Yeterli mi sence? Yeterli gerçi. Şu eğim belki kurtarır orada. İçindeki beton.
Motoru tam kalınca indireyim de.
Yok yok, kaldır şimdi, kaldır. Sen kaldır.
Motoru tam indireyim mi?
Yok, indirme indirme.
Kaldır.
Ben halatı alıyorum, fena değil. Seni tutacağım komple.
Baba ya ne güzel çalıştı.
Süper. Süper.
Sen kaldır, komple kaldır.
Komple kaldır diyor arkadaş.
Buradan sadece indirmesi var da.
Diğer tarafta galiba trim ayarı. Diğer tarafta, diğer tarafta. Trim tuşu var. Sağda trim tuşu var. Ona bastın mı yukarı kalkar. Ha.
Evet, evet. Son 2, 3, 4.
Hadi iniyor.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bismillah. Ay maşallah. Ay maşallah. Gülme. Ne o?
Römorkun arkası.
<laughs> Yunus, römorkun arkası. <laughs> Abi neyse, kayık sağlam. Römorkun arkası kırılmış. Şimdilik bu kadarı yeterli bizim için. Kapatıyorum kaydı.